Mustafa Kemal neden boşanmış ondan? Rıza Nur kanunen nakli suç teşkil eden bir vaka anlatıyor. O da kitabı aldı gitti. Sonra geldi bana şu bilgiyi verdi. Yeğeni bu satırları okuyunca halasına gitmiş. Kitabı göstermeden önce demiş ki hala sen Mustafa Kemal'den niye ayrıldın? Oğlum o defter çoktan kapandı. Karıştırma demiş. Sen kapattın ama bu defteri kapatmayanlar var demiş. Bak Rıza Nur diye bir adam senin boşanma sebebini şöyle şöyle yazdı diye açmış kitabı ona vermiş. Latife Hanım bu satırları okuyunca tüh demiş. Bu adama ben güvendim de anlattım bu vakayı. Çünkü o da zaten Latife Hanım'dan dinlemiş olarak yazıyor. Bu yazılır mı demiş, kızmış. Hala bu doğru mu? Kapattık dedim ya demiş, kapattı. Yanlış diyememiş ya, dememiş. Bu hadisenin kahramanı olan Vedat konuşmasın diye Roma Romanya'daki büyükelçiliğe sürülmüştür. Bir kamyon dolusu evrak vardı orada. Fakat bir dosya çekti bu Vedat'la ilgili. Vedat'ı öldürdüler konuşmasın diye. Vedat Halit Ziya'nın oğludur. Halit Ziya biliyorsunuz Latife Hanım'ın amcasıdır. Latife Hanım Uşşakizade Muammer Bey'in kızıdır. Uşşakizade Muammer Bey Halit Ziya Uşaklıgil'in kardeşidir. Bu evrak arasında Vedat'la ilgili, yani Halit Ziya'nın oğluyla ilgili bana bir takım evrak gösterdi. Bunlar da mayınlı araziye taalluk eder, söylemeyeceğim. Ama öldürüldüğü muhakkaktır. Bunun bir başka delilini söyleyeyim size. Halit Ziya Uşaklıgil'in romanları tekrar tekrar basılır da bir kitabı vardır ki bir defa basılmış bir daha basılmamıştır. Bu kitabın adı Vedat için. Vedat onun oğludur.
Ve Latife Hanım'ın boşanmasında bir çirkin fiilin failidir. Vedat'ın öldürüldüğünü o da bu kitapta ima eder, erkekçe söyleyemez, mertçe söyleyemez. Çünkü Vedat'ın ölümü Mustafa Kemal'in sağlığındadır.